Ben bundan 4 tane sipariş veriyorum Çiğdem teyzeciğim.
Yazıyorum. Ay bu kalıcı rujlar nefis ayol. Sabah sürüyorsun, akşama kadar çıkmıyor.
Ben Çiğdem'in nikahında sürmüştüm. Bak hala dudağımda.
Abartma anneciğim.
Çiçi'nin nikahından beri böyle duruyor mu teyze?
Hala nikah iptal edilir. Yüzükler atılır diye bir umudum var.
Olmaz olmaz. Bak yüzük parmağımda.
Saklayın onu. Terasta gollum var. Efendimiz diye yüzü kapması an meselesi.
Ay o ne be, hayalet gibi duruyor orada.
Şişt. Cihangir'in bu eski binalarında hayalet çok olur derler. Ama uyarayım bu teyze her türlü doğaüstü güçten daha tehlikelidir.
Ben diyeyim 30, siz deyin 40 kadın. Yan tarafta çayın su gibi aktığı bir akşamüstü yaşanıyor. Şak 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 şak.
Hem Allah korusun dünür sayılırız hem de komşuyuz. Ayıp yani.
Şu pencereye renkli sütyenler asan hafif kadın bile orada. Şak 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 şak.
Aa, bütün millet oradaysa biz niye yoğuz?
Nur Hayat'ı çağırıp bizi özellikle davet etmiyor bak.
Bak, bunlara önem vermiyorum diyerekten aklı sıra Nur Hayat'a hava atacak.
Kalk kız, gidip rezil edelim şunları.
Gidelim kız.
Ha. Çay partiniz varmış. Komşuluk icabı börek getirdik. Komşuluk öncelikle nezakettir deyip görgümüzle böcek gibi ezelim onları.
Ver, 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 ver.
Kık, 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 kık.
Yüzü toparlayan bir krem var mı?
Kasma kız, bırak dağınık kalsın. <laughs> Şaka be. Çiğdem teyzem, kırışıklık için ne vereceğim ona?
Sana anca gömlek kolası yakışır bebeğim.
Ah. Şimdi de hobbitler geldi.
Davet edilmediler diye laf çakmaya gelmişlerdir, ben bilirim.
Bana bak, kozmetik işini söyleme. Anlamaz bunlar bu alafranga işleri. Dükkan açtım zannederler. Efendim.
Merhaba. Hale jale bütün mahalle size çaya gelmiş.
Börek götürelim de komşumuzun misafirine ikram olsun dedik.
Aa, ne zahmetler, buyurun.
Yo, biz davetli değiliz. Sağ olun. Hadi.
Ay arkadaşlar böyle ansızın baskın yaptılar. Ortalık filan dağınık zaten. <laughs>
Nasılsın Nur hayatım?
İyiyim ablam. Geçerken uğradım. Makyaj tazeleyip çıkacağım.
Hayır, böyle planlanmış bir şey olsaydı buyurun derdim tabii.
Şimdi Çiğdem Hanımcığım, bizim her davet edildiğimiz yere gidecek vaktimiz yok maalesef. Afiyet olsun.
Çiğdemciğim. Bu rujların tanesini kaça veriyor?
Kozmetik satışı amacıyla mı toplandınız? Hayırlı kazançlar Çiğdem Hanımcığım.
Kız şu kremlerden 3-5 tane koy. Bir yardımım olsun.
Ama o kremlerin sana pek bir yardımı olmaz bence Servet teyzeciğim. <laughs>
Bizim kullandığımız markalar farklı bebeğim. Annem ihtiyaç var diye yardım maksadıyla alıyor.
Soruyor. Neresine yiyor anlamıyorum ki. Kurt mu var bunda yani?
Tamam tamam haydi. Yine tost olmasın da.
Ya bir kere de laf sokmadan çık şu evden ya. Bak sen buradan gidiyorsun, ben kukumav kuşu gibi burada kalıyorum. Ondan sonra da bunları kafamda kuruyorum da kuruyorum. Kuruyorum da kuruyorum.
Menopoza mı girdin sen? Ne yaptın ya? Sürekli stres.
Aç senin gözün kör olmasın.
Çok derin olmaması gerekiyor. Evet. Birebir
Alo. Alo canım nasılsın? Ha, iyi hep aynı ben ne olsun işte. Ha, bir şey soracağım. Şimdi pilav yaparken nasıl yapıyorsun sen onu? Mesela pirinçleri suya koyup kaynatınca oluyor mu o?
Tam adamına yemek tarifi soruyor ne abi? Pilavın öyle yapılmadığını biliyorum ama nasıl yapıldığını bilmiyorum. Kız ne uğraşıyorsun? Tombul teyze ev yemekleri diye bir yere açılmış süpermiş. Sanatçılar hep oradan getirtiyor. Vereyim mi numarasını?
Fala bakalım mı?
Abi ne falı ya? Hiç keyfim yok.
Ha. Benim de hiç keyfim yok. Çok zor günler geçiriyorum. Ekonomik özgürlüğümü kazanmam lazım. Hayır reis beni çok itip kakıyor. Aile içi psikolojik şiddet uyguluyor resmen.
Elin ayağın tutuyor, git çalış.
Evde yemeği, temizliği kim yapacak? Ay en azından başımda bir dam, önümde bir tas yemek var.
Aa, evde kozmetik partisi yap. Hanımları çağır, sipariş al, komisyonunu kap.
Ha, biliyorum ben onu. Biliyorum da nereden bulacağım ben o kadar kadını?
Ben sana bulurum, lokalden falan bizim kızları getirtirim.
Vallahi, ay balımsın. Ha, gerçekten çok ihtiyacım var. Ya dün bak mutfak masraflarından artırıp saçıma bir fön çektirdim diye akşama kadar yedi bitirdi beni, yedi bitirdi beni. Yani öyle. Böyle olduğum gibi kaçtım ya. Ayakkabı falan da giyemedim. <laughs>
Selahattin bir sus, sus.
Kaçmasaydım bana vurabilirdi. Vallahi vurabilirdi. Ruhum çok yaralı şu anda.
Ay Allah bütün erkeklerin belasını versin.
Amin.
Kız! Mor çatı gibi oldu bura be. Aa! Ben manitam Türk gibi diye Tülay'a haber vermeye geldim. Ağlamanız bir bitmiyor. Hadi ben Bünyamin'le buluşacağım. Madem sağlıklı bir ifadesini almam lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.